Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Ve 8. maçtayız. Rakip gördüğünüz gibi 117.9 gücünde, 118 diyelim. Ve bir önceki turda olduğu gibi 4-2-3-1 şeklinde sahada. Oldukça güçlü bir ekip. Yani hatta şöyle oyunculara hafifçe bakarsanız. Evet, biraz önceki gibi Magician, Haaland <laughs> yani işte biraz Ronaldo, biraz Messi karışık ortaya bir şeyler çıkartmışlar. Şimdi arkadaşlar, bu rakibe karşı eğer kazanırsak 60 token'ımız var. Bu maç öncesinde bildiğiniz gibi 7. turda bir tane 140'lık bir oyuncu geldi. Onu ben takıma hazırladım biraz. MC, AMC pozisyonunda. Gerek duyduğumda yedekten takıma alacağım. Ama şimdilik yedekte bekliyor. İnşallah ihtiyaç duymam. Yani keyfi olarak oyunu almayı tercih ediyorum şu an. Ve bir önceki turda oynadığım gibi 3 DC, önlerine 2 DMC, üçlü orta saha. Hemen şu açıkları kapatalım. Kontratağı zorlamayı kapatıyoruz. Bir önceki turda da aynısını yaptık. Offside taktiğini kapatıyoruz. Hemen maç başlar başlamaz. Keşke bunu bir önceki turda hemen yapsaydım. Evet. Hemen topa sahip olma bonusumuzu da verelim ve maç başlasın bakalım. Rakiple arkadaşlar nereden baksanız 20 puan fark var derken ilk golü kalemizde gördük. Evet. Biraz Salah'ın kırması gördüğünüz gibi Muhammed Salah'ın kırması, Salah gibi bir ifadeyle atmışlar. Şu an ikinci gol geliyor mu? Neyse, out'a gitti. Güzel. Evet. Tabii bunda bakalım ilk golü yemiş olmamız kötü. Ama daha maçın 3. dakikası. Yani ben daha değişikliği yaparken sistem onu tam algılamamış da olabilir. Artık neyse. Şu an önümüzdeki dakikalara bakacağız. Evet, Murat Hüdavendigar aldı topu. Sağ kanattan ilerliyor. Abdülhamit Han. Güzel. Saka. Vay. Oo, çok güzel. Bu arada hemen şöyle formasyonda şunları geriye alalım. Boşu boşuna problem yaşamayalım. Evet. Murat Hüdavendigar aldı topu. Güzel. İyi paslaştı. Ve Murat Hüdavendigar gole gidiyor arkadaşlar. Ve gol. Süper. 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 1-1. Evet, bu tehlikeli bir pozisyon. Güzel. Hemen topa sahip olma bonusunu verelim. Rakip offside'a düştü. Güzel. Offside taktiği uygulamamamıza rağmen offside'a düşmesi daha güzel.
Evet, oldukça keyifli bir maç. Şu an 47'ye 53 rakip topa hakim. Fakat önemli olan topa hakim olmasından ziyade bizim maçın hakim olmamız. Şurada güzel bir 2-1, 3-1 biz alırsak bu maçı daha güzel olacak. İkinci Murat'ın güzel ortası geldi. Abdülhamit Han aldı, ortaladı. Güzel, evet. Evet, topla biz de oynayalım biraz. Dediğim gibi 3-2-3-2 şeklinde sahadayız. Yani böyle bir rakibe, yani şu internet bağlantı problemi olmasa daha güzel olacak. Evet, tekrar bağlanıyor. Bağlandı kendisi. Bağlanamadı. Yapma ya. Özür dilerim arkadaşlar. Bunlar hep internet modemiyle aynı odada olmamamdan kaynaklanıyor. Hala. Evet, 34. dakika. 1-1 devam ediyor durum. Bakalım topu kaptık mı? Kaptık. Yıldırım Beyazıt aldı. Sarı Murat'a verdi. DMC'mize. Şahi ile paslaştık. Güzel. Evet, bu sefer ikinci Murat getiriyor. Hadi bakalım. Bu arada taktiğimiz her iki kanattan. Evet, her iki kanattan oynamaya devam ediyoruz. Bakalım. Rakibe göre ortadan da oynayabiliriz. Ama dediğim gibi şu an evet, tutacağız. Tuttuk. Murat Hüdavendigar aldı. Güzel. Yıldırım Beyazıt verdi. Murat Hüdavendigar aldı tekrar. Hadi bakalım bir tane daha atar mı? İyi zorladı ama. Evet, ilk yarı bitti bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ikinci yarıya giderken Yıldırım Beyazıt'ı biraz ortaya alalım. Şöyle. Şahin şöyle yapalım. Ve bu şekilde devam edelim. Biraz kaptırıyor muyuz? Hayır. Tuttuk. Evet, şu an 51. dakika. Karşılıklı ataklar, önemli anlar. 54'e 46. Ha, bu hiç iyi değil aslında. Gittikçe yükseliyor rakibin toplu oynama yüzdesi.
Evet, hemen. Ah. Salah'ın, Muhammed Salah'ın ikinci golünü gördük. Artık onun benzeri diyelim. Bakalım tekrar beraberliği sağlayabilecek miyiz? Evet, Yıldırım Beyazıt. Murat Hüdavendigar'a tekrar verdi. Evet. Şimdi arkadaşlar her iki kanattan değil ortadan yapalım şunu. 62. dakika. Zaman hızlı bir şekilde ilerliyor. Evet, Yıldırım Beyazıt aldı mı? Çok güzel. Yıldırım Beyazıt 2'yi yaptı. Bu çok çok iyi. Harika bir bitiricilik. Evet. Şimdi maç 66. dakika ve 2. Güzel. Bakalım 3'ü de atabilecek miyiz? Evet. Şimdilik 67. dakika bakalım. Evet. Sarı Murat'ın çok güzel. İkinci Murat'a güzel bir ortası. İkinci Murat soldan aşağı doğru iniyor. Güzel. Aa, hoş değil. Ama iyiydi en azından. İyi bir denemeydi. Evet, topu kopardık. Evet, Murat Hüdavendigar aldı. Şahi'ye verdi. Şahi topu saklıyor. Yıldırım Beyazıt da verdi. Oradan uzaktan atabilir. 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 Out'a gitti. 72. dakika. Evet. 73. dakika. İyi değil. Evet. Topu tuttuk bakalım. Şimdi arkadaşlar şu almış olduğumuz oyuncuyu oyuna alacağız. Şunu arkadaşlar Şahin'in yok. Abdülhamit Han'ın yerine alıyorum arkadaşlar. Oldukça riskli bir karar belki. Orta göbekten. Evet, bu gol mü? Hayır. Evet. Bakalım Hernandez kendisini bu maçta gösterebilecek mi? Yani Şahin'in yerine de oyunu alabilirdim açıkçası. Onu da düşündüm. Ama dedim hani bir ihtimal. Çünkü oyun ilerleyen dakika rakipte de bir sakatlık var.
Çünkü normalde duran toplarda vesaire Şahin'in mükemmel pozisyonu var. Yani bir serbest atıştan golü atıp maçı kurtarabilir. Evet. Bakalım Hernandez'in bir şeyi olacak mı? Evet, Hernandez verdi, aldı. Yıldırım Beyazıt'a. Hernandez tekrar. Evet. Olmadı. 88. dakika. Son saniyeler ki uzatmaya gidiyoruz. Evet, defans kurgusunu bozmadık arkadaşlar. Çift DMC'yi de bozmadık. Ne olur ne olmaz diye. Evet, en azından Hernandez orta sahada sağlam bir görüntü çiziyor şimdilik. İnşallah maçın uzatma dakikalarında orta sahanın gücüyle güzel işler yapar ve maçı alırız. Hemen bakalım Hernandez maçı kopartacak bir güzellik yapabilecek mi? Şahi topu al. Hadi güzeldi be. Evet, Şahi uzaktan vurdu ama etkisizdi. Evet, maçı penaltılara falan bırakmadan arkadaşlar golü atıp almak istiyorum. Yıldırım Beyazıt, hadi yavrum, hadi yavrum, hadi ya. Kaçıncı? İkinci. Kaleci kale vuruşu kullanacak. Evet, tekrar. Evet, Gazi Osman Paşa. 5. Mehmet. Defanstan paslaşmalar. Orhan Gazi. Evet. Güzel geliyorduk. Gelemedik. Bu arada önemli anlar. 54'e 46 hala. Evet ama top şu an hadi atak üstünlüğü hafiften bizde gibi duruyor. Bakalım ikinci yarı uzatmanın ikinci yarısı başlayacak mı yoksa golümüz geliyor mu? Evet, bekliyoruz. Evet, uzatmanın ikinci yarısı başlamış. Tabi yani rakip top çeviriyor. Evet, topu tuttuk. Hernandez aldı. Güzel. Hadi bakalım. Ah. Hernandez topu iyi veremedi açıkçası. 111. dakika. Bu kadar uzatma olmaması yani.
119. dakika ve maç bitiyor arkadaşlar. Maç penaltılara kalacak. Bu kadar yani. Evet. Şahi ilk penaltıcı. Yıldırım Beyazıt ikinci penaltıcısı. Hemen Hernandez'i de koyalım. Murat Hüdavendigar ve ikinci Mehmet. Evet. Benim sıralamam bu şekilde. Yani orada Abdülhamit Han da olabilirdi. O da sağlam vuruşçu. Ama dediğim gibi Abdülhamit Han'ın yerine Hernandez'i koyduk. Evet, Şahi ile başlayıp Yıldırım Beyazıt, Murat Hüdavendigar ve 2. Mehmet. Bunlar hepsi iyi oyuncular. Ama sonrasında bakalım ne olacak. İnşallah penaltılarda alalım bu maçı ve bitirelim. Evet, seçme için 2 saniye, 1 saniye penaltı atmaya hazırlanıyor. Bakalım penaltılara kaldık. Yani bundan sonrası hani bakalım ne şekilde gerçekleşecek. Evet. Bekliyoruz. Evet, ilk penaltı Şahin'in. Evet, 1-0. O rakip out attı. Çok güzel. Çok çok güzel. Yıldırım Beyazıt. Hadi utandırma bizi. Güzel. 2. Evet, kaleci. Çok güzel. Cem Sultan'ın arkadaşlar hem birebir durdurucu hem de penaltı ustası, penaltı kurtarıcı özelliği var. Ki Hernandez topu dışarı attı. Evet. 2-1. Evet, Murat Hüdavendigar. Hadi güzelim. Güzel. O da utandırmadı. 3. Mesiçin. Maç bitti. Ve aldık arkadaşlar. Evet. Maç bitti arkadaşlar. 3-1 itibariyle 60 tokenımızı cebimize koyuyoruz kısmetse. Yani penaltılara kaldı. Biraz sancılı oldu. Fakat galibiyeti aldık arkadaşlar. Çok şükür. Evet. Al diyorum ve özel başarıyı aldık. Evet. Tebrikler diyoruz. Gayet de güzel oldu. Evet. Zor bir maç oldu. Yani 140'lık oyuncu görmüş olduğunuz gibi penaltıyı atamadı ki ikinci yarının son 15 dakikasında oyuna girmiş olmasına rağmen yapamadı bunu. Dolayısıyla arkadaşlar bu turnuvadan gelen oyunculara çok fazla bel bağlamamak lazım. Bu da bunun göstergesi. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bir turnuvayı daha sonlandırdık. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın.